Seleme anımı anlatıyorum. 124 milyon 556 bin 775 321 milyar 245 milyon 676 bin 431. Ani. İki anı anlatıyorum çünkü istiyorum. Neyse başlıyoruz. Şimdi ben kenekelerle evlerine gidiyor. Şimdi Beril keke emle ağaç görüyoruz. Ben de diyorum ki bu ağaça girsem pireler yer bende. Pire olurum. Ben de bir şeyler uyduruyorum işte bilmem pire ölünce seni de yerim ikimiz pire oluruz. Markette bile anlatıyorum. İkimiz de anırıyoruz. Ben nefes almadan devam ediyorum. En sonunda annesi Asya biraz dur Asya dedi. İkinci anıya geçiyoruz. Gene kekiğin evine gidiyoruz gelmiş hadi aşağı inek dedi. Biz de kudura kudura aşağı iniyoruz. Salıncağı kapacağız diye. Neyse en sonunda Beril'le ben kalıyoruz. Orada biz kaptık diye iğrenç iğrenç şeyler atıyor altımıza. Benim altıma teker ve turşu atıyor. Beril'in altına değişik şeyler atıyor. En sonunda biz kusacağız Heline bir şeyler söylüyor. Ve de iniyorum salıncaktan kapıyor. Beril de sonra iniyor biz de haline oraları sen temizleyeceğiz ha sen pislettin orayı dedik Heli de diyor ki bana ne temizlemek. Gidiyor biz de binmek için ittiriyoruz. Tabi günah olur diye bismillah diyoruz. Temizliyoruz bitiyor sonra biniyoruz. Biz de Heline küsüyoruz. Bebe diğer anı için 2 milyon 346 bin 996 325 milyar 698 milyon 633 bin 157 897 milyar 532 milyon 790 bin 787 yıl bekleyin.